Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Tabii ki de e, neydi bunun adı? P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Evet, burada e, görevler var. Bir de almadığımız şeyler var. E, böyle hediyeler var. Şimdi alayım şunları, topla diyeyim. Toplandı. Toplayalım. Evet, başka var mı? Yok. Şu anda görevlerimi daha yapmayacağım. Birazdan yapacağım. Görevlerim hmm, birazdan yapacağım. Size de birlikte göstereceğim. Bir özel meydan okuma tamamla. Nasıl dördüncü seviyeye geçtim arkadaşlar. Ben bunu indirmiştim. Ama annem yasakladı bana bu oyunu. Ee, ve artık izin veriyor. O yüzden ben bayağı bir geçmiştim levelleri ama artık silip tekrar başladığım için yeniden başladım. Her, her şey, e, programlar, her şey falan silindi. O yüzden arkadaşlar e, yani seviyelerim de bitti. E, a, kedi. Oh my god. Aa, e, anlamadım ama neyse arkadaşlar. Şimdi anlatmayayım size. Seni görmek güzel. Vay vay vay, ikizler gelmiş. Kim? Kim? Vay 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 vay. Neyse arkadaşlar. Hmm, şöyle şimdi ne yapacağız? Dur arkadaşlar. Benim arkadaşım var mı? Dur bakayım. Ya. Zeynep. E, Tihe Sahra. Öyle bir arkadaşım var benim. Benim adım Lahmacun mu Ayran. Adım Lahmacun mu Ayran. Ee, bu da Tihe Sahra. Sa Sahra. Evet, Sahra. Aslında bir tane daha vardı ama hmm, onun adı da neydi biliyor musunuz? Lina Mira. Oh my gosh, oh my gosh, oh my. Lina Mira. Onlar böyle bizim sınıfta Lina ve Mira var. Onlar kardeşler, ikizler. İkisinin de karakterleri aynı. Yoksa onlar mı? Anlamadım ama neyse. He, benim hani on yaşında bir tane arkadaşım var. Arkadaşım diyorum, ablam var. Asya, Asya adı da, evet biliyorsunuz kanalı var. İşte arkadaşlar onun adı da e, çiğ köfte ayran. Çiğ ama öyle değil. Çiğ kofta ayran adı. Benim de lahmacun mu ayran.
Neyse şu anda bulamadım onu. Aa! Ada yazıyor ama değil. Dur. Neyse boş verin arkadaşlar. Evet şöyle. Şimdi ne yapalım? Dur bir şuraya ışınlanalım. Aa, kimin yanına ışınlan? Emir Y S. Neyse. Kimse o. Arkadaşlar şimdi yarışa girelim. Evet on. Ay Evet yükleniyor. Bekliyoruz. Evet geldik. Bakalım. Ay ne oluyor hemen. Çocuk televizyon ne var gösteriyor. Neyse. Arkadaşlar yedi, altı, beş, dört, üç. Benim e, şeyimde okulumda Yıldız diye biri var. Benim kanalımı izliyor. İşte bu oyun. P K X'de demiştim. Baloya giriyoruz. Balo. Çünkü yukarıda yazıyor ne yaptığımız. Neyse önce girmişken yüzü yapalım. Balo. Güzel bir şey yapmam lazım. Şöyle. Bu. Bu. Bu olarak bunu mu yapsak? Tamam bunu yapalım. Bu mu olsun? Aa, saçı yaptık yanlışlıkla. İşte bizim her şeyimiz bitti. Sadece ten rengini yapacağız, bitecek. Hmm. Şöyle hemen ten rengimizi yapalım. Ten rengimiz neredeydi? Nerede? Hmm. Saçımızı da yapmadım. <laughs> Saçımızı da yanlışlıkla bu yaptık. Neyse değiştiririz. Daha çok süremiz var. seksen beş seksen dört diye gidiyor. Ama önce ten rengimizi yapalım ondan sonra. Ha bak biz gene buraya gelmişiz. Ha burası misli. Yıllar olsun. Ha, yaptık yani. Ay ne yapacaktık ha? Saç yaptık. Bakın biraz şey. Benim tabii. Benim kafa gitti. Aa, eteği aldık yanlışlıkla. Aa. Onu istemiyorduk. Evet. Hmm. Buraya saçı yapacağız. Acaba başka bir şey yapabilir. Biraz çalışalım lazım. Güzel oldu.
Tamam, bunu vereceğim. Bitti o zaman. Baloya böyle gidebiliriz. <laughs> Bak bunu aynı yapmamışız. Sadece üstleri, ayakkabıları aynı yapmışız. Olsun. Gitti o da nereye gittiyse. Bu baloya mı gidilir bu? Siyah beyaz gibi, siyah beyaz. Dur. Bakalım. O kadar kötü değil o yüzden. Baloya gidildiği için bir tane yıldız veriyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Bir tane yıldız verdim ya da iki yıldız veriyorum. Bir tane yıldız. Böyle gidiyor çünkü. Bu ne be? Bu baloya gidilmez. Ay tamam. Vermeyeceğim. Ay yazık değil. Bir tane verdim o zaman. Bir tane yazık. Beğendiklerimi iki tane, beğenmediklerimi bir tane. Bunu da çok beğenmedim, o yüzden bir tane veriyorum. Sıra kimde? Ey, hiç vermemem gerekiyor ama neyse bir tane verdim dedim. Sıra bende. Sıra işte bende. Abi değil. Abi da değil. Hiç kız şey değildi bu ne? Ya bu bu ne? Kazananlar seçiliyor. Kazananlar seçiliyor yazıyor çünkü orada. Ya o mu kazandı ya? Ya ben kazandım. İkimiz kazanmışız. Ben de ben kazandım diye bağırıyorum ya. Hmm, ikimiz kazanmışız. Ben de kazanmışım. Tamam çıkalım o zaman ya. Değil mi yani? Ben çıkıp geliyorum. Ben çıkıp geliyorum. Bye. Ya da dur, kapatmayalım. Dondu, ben çıkıp geliyorum. Evet. Aa, su istiyor bizim güzelimiz. Hemen evimizin yanına götüreyim. Evet, geldik evimize. Şimdi su vereceğim. Evet, su verelim. Hemen şöyle ver bakalım güzelim.
Evet, elim, evim burası. Çok iyi değil maalesef evim. Şöyle gezdireyim size. Şöyle bir mutfak var. Ondan sonra şöyle televizyon ve koltuk var. Evet, koltuk var. Televizyon ve koltuk. Ondan sonra şöyle yatak odam var. Bir tane kedimin suyu ve maması var. Böyle dolabım var. Böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Koydum sadece. Burada benim kedişimin yatağı var ve kendi yatağım var. Ah! Aa, bu ne? Gene bakalım. Böyle bir şey. Ben de bilmiyorum ya. Ay, şu şöyle geleyim. Geleyim. O ne şey? Burada ok çıkıyor. Ah, anlamıyorum. Dur, ne yazıyor? Vatanlı, vatan, ay, vatanları tanıyor. Onun evi inanılmaz hikayeler. Yani yazıyor ki avatarları tanıyor, tanıyor musunuz? Evde oyun arkadaşları edinin ve inanılmaz hikayeler yaratın. Öyle yazıyor işte. İkinci evini şenle, şenledirmek için sahip olduğun bir sadık dost veya avatar arasından bir seç, seçim yap, eğlence garantili. Garantili. Garantili eğlence. Hmm, tuvaletimizi gösterdik. Şöyle bir banyomuz var. Şöyle yapalım. Dönüyoruz, yıkanıyoruz. Niye ben ters yaptım biliyor musunuz? Bir tane de tuvalet, hemen tuvaletimi yapıyorum. Tamam, tamam. Yaptım. Tamam. Son ses. Bu da benim tatlışımın banyosu. Bakın. Banyomuzu. Ay ne oldu be? He. Oha! Kaktüs buldum. Bakın. Şimdi. Buraya giriyorsunuz. Duvara basıyorsunuz. Bakın duvara basınca ne oluyor? Sonra zıplıyorsunuz. Buraya geliyor. Ay! Buraya geliyor sonra. Aa bakın şimdi. Duvara basıyorsunuz. Buraya geliyor. Ondan sonra zıplamaya basıyorsunuz. Buraya geliyor. Sonra kedimiz de buraya geliyor. Bakın duvara basıyorsunuz.
Bakın. Kediniz hemen buraya geliyor. Sonra zıplıyorsunuz. Bakın kediniz hemen buraya geliyor. Taktik buldum lan. Hemen deneyin oynuyorsunuz. Tabii bu yatak yanda olanlar denesin. Yanda olmayanlar belki olmayabilir ama belki olabilir, deneyin gene de. Sıktı binle binle. Kırmızı hop. Hop. Hadi elektrik ve bize tamam dur hadi. Hmm. Şey istiyor musun? İstemiyorum. Hoppa! Ya kedim neden? Yeni ödül. Nerede bu mu? Ha bu değilmiş be. Hangisi? Hangisi? Ha buradaymış. Ee, topla. Para. Ya da para. Ya da altın diyecektim. Neyse. Görevlerimizi yapalım o zaman bu. Geçelim. Ya bunlar yeter bunlar. Ya nasıl bunları yapmak için? Yok değil. Bir günlük görev tamamla. Aa, tamamlayacağız. Aa, beni sev diyor. Hemen sevelim seni. Evet. Hmm, kedi beş olunca kediciğim büyüyecek. Neyse hadi gidelim. Gel şuradan. Kediciğim gel. Sen de böyle benim. Ben seni istemiyorum. İstemiyorum yani o sıfır. O da otursun şurada. Sıra ne? Neyse. Ver. Ben nereye gidiyorum? Buraya giriyorum. Giriyoruz. Girip geliyorum. Girdik. Almadığımız ödüller var. En çok topla. Tamam. Hı, para geldi. Şey demiştim. Zaten yanında para ödülü gördüm. Tamam. Bakalım ne yapacağız. Tamam geldik. Ne yapacağız başka? Yeni ödül var. Ay senin ödülüne başlayacağım şimdi Allah'ım. Ya çünkü anladık ödülü ya. Ama yani. Ne ödülü? Nereden bu mu? Hı. Bu ama. Bu mu geldi bu? Kim? Yok. Şey değil. Aa paraymış bunlar. Aa en sevdiğim sos geldi. Seni yerim. Topla şey.
Yerim seni bari. Şu üstü de çok istiyorum, onu kilitliyor. Neyse. O şortu hemen giyiyorum. Şöyle neredeymiş? Satılıyordur şurada. Nerede şortu? Evet. Şurada. Ha burada. Yes, ama üstünde güzel olsaydı çok güzel olurdu. Üstüne de öyle bir uygun şey olsaydı çok güzel olurdu ama. Dur bakayım öyle uygun bir şey var mıymış? Üstüne. Ay bu ne? Aa, çok güzel. Bunu çok istiyorum. Ay. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Bakın e, beyaz bir nokta var. İşte o hmm, onu çok istiyorum o kıyafete. Kıyafetin üstüne bakın. Nokta koyuyorum. İşte onu çok istiyorum ben. O paralı mı acaba? O açılır bir gün. Evet açılacak bir gün o. Ya buradaki yandaki şeyler çok güzel. Bu yakışıyor mu acaba? Bunu alayım o zaman. Gittim. Evet yakışıyor. Satın al. Vallahi aldım gitti, param da gitti ama neyse. Vallahi çok güzel oldu kız. Ay, dur bir bakayım. Onu alacağıma başka şey mi alsaydım acaba? Dur bir bakayım. Ay, keşke bu kahverengi şey e, kısa kol yana şu bakın nokta koyuyorum ya onlara keşke alsaydım ama neyse. Başka güzel var mıymış? Olsa bile alamayacağım. Yarın çok fazla. Ya şu tatlılığa bakın. Bakın. Koyuyorum ya üstüne. Noktayı üstüne koyuyorum ya. Onu çok istiyorum işte. Keşke olsa da. Olsa ya bu da çok tatlı. Onları çok istiyorum işte. Bana verin onları. Güzel hepsini. Ama alamıyorum işte. Param yok. O gerçek parayla galiba. Onlar gerçek para ya da bir gün gelecek. Ya en sevdiğim karakter. Bir kere indirmiştim onu oynarken onu almıştım. Neyse param çoğalınca alırım. Alırım bir gün. Bunlara e, kıyafeti kaybet. Kaybedecek mi yoksa be? Ay kız uykun mu geldi? Kedisimin uykusu gelmiş. Hemen kedisini yapalım. Dur kaybettik mi? Evet kaybettik.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım kucağıma. Evet, şimdi seni evime götüreceğim ve götüremiyorum. Önce şuradan çıkalım gel. Gelsene kız, kucağımdan nasıl bindin sen? Buradan mı gidiliyordu? Yok, buradan gidilmiyordu. Heh, buradan gidiliyordu. Adım bu arada la lahmacun mu? Bak lahmacun mu? Mu var orada. Lahmacun mu? Ayran. Birleşik. Neyse hadi evimize girelim. Evimize girelim. Gel evimize. Hadi gel seni uyutalım işte. Ben pijamalarımı giydim. Ben de pijamalarımı giyeyim. Ben de uyuyacağım. Dur ben de uyuyayım. Kız sen sen. Ben pijamalarımı giyeyim. De. Ha burada. Bu ne ya? Ayakkabı. Komik. Neyse hadi gel uyuyalım güzelim. Hı? Hı. Gel sen de uyu, ben de. Evet, süre doluyor. Ben de öyle emoji yapayım. Ben de yapıyorum. Bitti. Bitti, ben de bitirdim o bonusla. Hadi ben de giyinelim mi? Evimizde çünkü vakit geçiremeyiz. Şöyle. Yeni kıyafetim. Ha bu arada Asya, Asya hani ablamsın. Ee, ey, o video çekiyorsun ya işte. O abla. Asya bu arada artık annem bana izin veriyor oynamama. Artık o indir. Çünkü indirebilir miyim dedim. İndirdi, indirmeme izin verdi. Dedim kendim indireyim. Ne olur dedim. Tamam dedi. Ya arkadaşlar. Annem dedi bu arada. Ben kendim gizli gizli şey yapmadım. İstiyorsan Filiz teyzeme göster bu videoyu. Anneme söylesin. Annem de der ki ben izin verdim çünkü indirmesine der. Hem burada hiç tehlikeli bir şey yok ki arkadaşlar. Gerçekten inanın. Sadece öpücük var böyle bakın. Bazen erkekler bana böyle öpücük atıyor ama ondan da bir şey olmaz ki yani. Sadece öpücük atıyor. Yani arkadaşım, arkadaş olalım mı demek istiyor yani. Bir de kalp Kalp var şöyle. Emojiler var. Bakın şöyle kusma, şey hasta olmuş. Tırnak boyama oje. Ee, şuna bakmayın siz oradakine. Neyse arkadaşlar şöyle yağmur yağan e, böyle çizgin bir bulut. Ondan sonra şöyle yazılar var. Yürüyüşe çıkalım mı? Sadece böyle iyi misin? Ee, yapmak istiyor musun? Anlamadım. Buraya yeni mi geldin? Sözme onu duyuyor musun? Gerçekten mi? Senden ne haber? Ne yapıyorsun? Nasıl görünüyorum? Ne yapıyoruz? Arkadaşım olmak ister misin? Neden? Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne oluyor? Ee, sorun ne? Ne haber? Nerede? Onu nereden buldun? Neredeydin? Nerelisin? Evet mi? Hayır mı? Mısın? Sevdin mi? Nasıl seviyor musun? On, oynayalım. Gitmek ister misin? Nerede? Nereden bulabilirim? O, o kim? Masken nerede? Pizzaya ne dersin? Bu zırhı nereden aldın? Hindistan cevizi suyu içelim mi? Ay böyle şeyler işte. En sevdiğim prenses mi? Böyle şeyler çok uzatmıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenirseniz böyle daha uzun böyle videolar çekerim arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like atın ve abone olun. Bu seriden daha uzun ve daha güzel serileri gelecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Like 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 atın arkadaşlar. Abone de abone de abone de atın. Sizi çok seviyorum. Bakın kedim de sizi çok seviyormuş. Neyse sizi çok seviyorum. Görüşürüz.